Ya haber
Bulutlar içinde kuşlar misali, kuşlar misali, gökten göğe geçe geçe divane gönül. Bir sürün içinde dostluk yok olunca belki zehir içer içer divane gönül, divane gönül. Bir sütün içinde dostluk zehir olunca belki zehir içer içer divane gönül. Davula küfretmiş zurnalar gibi, zurnalar gibi, adette yıkanmış dost dost turnalar gibi, Hüseyin arayana turnalar gibi, çölden çöle geçelim divane gönül, divane gönül. Hüseyin arayan dostu turnalar gibi, çölden çöle geçer geçer divane gönül. Bilmem nasıl gitmiş gitmiş Muhammed Ali, Muhammed Ali, böyle mi sürmüşler dostlar erkanı yolu, Koktu şerifim gelin deli, naçar mıdır naçar?